Ekeceğiz. Sonra üçüncüye. Sonra buğday ekeceğiz. İşimiz böyle. Sonra bir dakika güne merdane. Bu kadar. Sonra ilaç zamanı gelince ilacı, yaprak gübresini, her şeyi atacağız. Sonra biçime geleceğiz.
Şimdi birinci tarlanın ekimi bitti mi Mert Bey?
Bitti.
Ne ektiniz buraya?
Buraya arpa ektik.
Ne kadardı burası?
Dört. Dört dönüm.
Tamam. Eline sağlık, bereketli olsun.
Ne diyeceğiz? Hı? Teşekkür mü edeceğiz? Ne? Teşekkür ederiz.
Peki sıralama nasıldı? Ek, ekerken nasıl ektik biz?
Güzeldi.
Ne dedik ektik? Önce
Tekerleğin olduğu sıradan.
ha, ekimi tarif ediyorsun sen. Tamam, tarif et bakalım.
Önce tekerleğin, ekim makinesinin tekerleği olduğu yerden ön tekerleği koyuyoruz. Ön tekerleği onun olduğu yere koy, yerleştiriyoruz.
Evet.
Sonra makineyi indirip gidip o tekerlekleri dönerken biz ekiyoruz. Sonra sıra bitti mi?
Tekerlek izinin dışından hareket ediyoruz.
Te tekerlek izinin dışından hareket edip oradan bir de o sıra bitti mi diğer sıraya geçiyoruz.
Evet. Aynı şekilde bütün sıraları yapıyoruz.
Evet. Aynı sırada
Bravo. Peki ekmeden önce ne dedik? Önce
ha, kuşlar, sonra bir çiftçi.
önce kuş, sonra
Çiftçi. Kurt.
sonra evet.
Çiftçi.
Bravo sana. Bereketli olsun. Hadi görüşürüz bakalım.
İşte bu kadar.